Kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte her şeyi yiyen adam arkadaşlar, bu adam her şeyi yiyor. Bak bir dakika şimdi, bekleyin şimdi bir dakika. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Ondan söyleyeyim, kaç hafta oldu, bayağıdır video çekmiyorum. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi videoya geçelim de ben en baştan anlatayım. İlk başta arkadaşlar uyarı yapıyor. Ee, küçük kardeşlerimiz olursa inanırsa burada uyarıda bunlar gerçek değildir diyor. Zaten gerçek değil, gerçek değildir diyor arkadaşlar. Montaj bunlar. Neyse biz videomuza geçelim. Evet. Minecraft Minecraft bir insanı yiyor. Adı neydi bunun? Bilmiyordum zaten, unuttum dedi. Ah, elini kesti. Adama bak, kanını bile yiyor abi. Gitti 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 Minecraft. Ayı. Kemiğini çıkar lan bari, öleceksin öleceksin. Ayıya bak ya. Arkadaşlar çok sıcak ya. Gerçekten artık yaz geldi. Ben de artık ee, şeyliyim. Bunun adı neydi? Tişört. Kısa kollu. Kısa kollu değil bu. Atlet kol ha. Bunun adı neydi? Neyse boş verin ya. Bak gördün mü? Bitkisini unutmuş işte. Adam gibi adam. Bit, bitkisini ona verdi. Onun bu adam kemiğini çıkarmıyor ya. Kılıcı da var bak orada, kılıcını da ye. Adama bak. Hadi oğlum kılıcı da yesene. Evet. Tekrar uyarı yaptı. Bu sefer farklı hamur. Bildiğimiz hamur. Elle oynanan hamur arkadaşlar. Bu arada video kaç dakika? Tamam. Adam hamur yiyecek. Bildiğiniz hamur. Oo bak tost yap işte. Bak içine herhalde herhalde arkadaşlar tost yapıyor. Bana öyle bir şey geldi. O, abi böyle sihirbazlık numarası. Adam var ya, sihirbazcı arkadaşlar ya. Eliyle direkt şap diye yapıştırdı, peynire dönüştü. Bak bir de soyuyor ya. Oo, şimdi sen de onu mak e, tost makinesinde kızart. Mis mis. Bu ne lan? Allah'ım domuz yaptı ya. Oğlum domuz hama, haram lan haram. Biraz konuşamadan hamam diyecektim.
Bu arada arkadaşlar saçımı kestirdim. Fark etmedi, fark ettiniz mi? Yanları kestirdim şöyle. Yine biraz uzadı da. Şöyle yanları kestirdim. Arkadaşlar bu arada ben saçımı bağlıyorum. O yüzden uzatıyorum. Bağlıyorum. Hatta dün bağlamıştım ama video çekmedim. Ha bir de tost makinesinde kızart. Arkadaşlar lütfen like ve abone olun ya. Lütfen bir takip edin ya. Abone olun ya. Ne olur arkadaşlar ya. yedi abonemiz var ya. Çok az ya. Bir bari on on beş aboneyi geçelim ne olur arkadaşlar ya. Videoyu kaç kişi izliyor? En çok izlenen videom herhalde kırk yedi kişiydi. O da ilk videomda. Onu da izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Bilek e, güreş videosu. Arkadaşımla birlikte çekmiştim. Of, eli yandı. Çok sıcak. O videomda kırk yedi kişi mi izlemişti? Domuzu ya. Şuna bak, haram lan haram. İnşallah boğazında kalsın. İnşallah. İnşallah boğazında kalır. Ne yapıyor? Bir de ketçapa bandırıyor, ona veriyor. Bitkisine. Bak bitkisini de unutmuyor. Arkadaşlar en fazla zaten sekiz yedi like geliyor lütfen ya. Da videomu on on beş kişi izliyor. Az kişi izliyor. yirmi kişi falan izliyor. on yedi kişi falan izliyor. İşte öyle sekiz yedi altı beş like alıyor. beş değil de işte herhalde beş like'ım yok. altı yedi like, sekiz like alıyor. Neyse videoyu konuş, konuşmayayım artık, videoyu izliyorum ya. İzleyelim. Çok konuştum. Evet. İnşaat aletlerini yiyecek. Çimento. Çimento. Adam çimento. Bu adam kafayı yemiş vallahi. Bu adam kafayı yemiş arkadaşlar. Bunun ismi neydi lan? Unuttum. Bak bir de paketini de yedi lan. Ayı. Paketini bile yedi. Oo, su döküyor, karıştır karıştır sonra ye onu. Bir de ne yapıyor ya? Onu da yedi Allah'ım ya. Adama bak, gel lan beni de ye lan. Şuradaki çatalları falan da ye. Bitkini de ye. Şuradaki poşeti de ye. Allah. Adama bak, sinir oldum ya. Gel lan beni de ye. Mikrodalga gibi ısıttı adama bak ya.
Oğlum senin evinde adam akıllı yemek falan yok mu? Makarna, patates, ıspanak falan yok mu? Ya da meyve yok mu? Muz, salatalık. Salatalık meyve değil yani. Ben de hem meyve diyorum hem de salatalık diyorum. Sebze falan yok mu oğlum? Manyak mıdır nedir? Adama bak gelmiş bunları yiyor. Git adam akıllı yemek ye. Et ye. Mis gibi ya. Allah Allah. Manyak mıdır nedir? Şimdi de beton yiyecek. Taş yiyecek. Tuğlayı çıkardı şimdi. Oo! Tayin pekmez gibi tuğlayı ona bandıracak, yiyecek. Tayin pekmez gibi adam yiyecek. Bak bu da e ne yapıyor lan? Yok bandırmadım. Ben de bandıracaksın. Poşetini de at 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 oğlum. İçindeki tozlar atıyor. Ye onu da ye ye. Mis of göm göm. Göm. Ama ne güzel şapıllatıyor. Ne güzel ses çıkıyor. Ye oğlum ye ye ye. Ay ya ye. Adam vallahi kafayı yemiş ha. Arkadaşlar adam kafayı yemiş. Bu arada evde hiç kimse yok. Yalnızım, onu da söyleyeyim. Sanki bir ses duydum. Nereden geldi hiç bilmiyorum. Oo donmuş. Donmuş donmuş. Öylece. Yazık oldu adama ya. Donmuş be. Yapacak bir şey yok. Ama onu da yer. Tabakla birlikte. Yok lan bitti. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye. Bye.